Rasyonel ve ondalık sayıların ikinci testindeyiz. Şimdi ilk sorumuza bakarak ilerleyelim hemen. Evet, ondalık halinde verilmiş rasyonel haline dönüştürüyorum. Burası iki bölü on. Artı yedi bölü on. Şöyle. Bölü üç bölü on. Burası dört bölü on. bir bölü dört bölü ondan on bölü dört oldu. on bölü dört. Artı doksan dokuz bölü elli beş. Şimdi sadeleşenler burası bir bölü beş yaptı. Burası beş bölü iki. Burayı beş ile çarparsam beş kere beş yirmi beş. üç eksi yirmi beşten burası üç eksi yirmi beşten eksi yirmi iki bölü on oldu. Bakın artık işim şu. Bura, bura, şu bir bölü beş ve artı doksan dokuz bölü elli beş oldu. Şimdi şunlar bir kere sadeleşti. O zaman bir bölü beş eksi yedi bölü yirmi iki artı doksan, burada doksan dokuz değil ya, burası dokuz. dokuz olacak. dokuz bölü elli beş oldu. Burayı on bir ile çarparsam bakın şu ikisinin paydaları eşit oldu. O zaman on bir ile çarptım. Buradan on bir, buradan dokuz geldi. yirmi bölü elli beş oldu. yirmi bölü elli beş eksi yedi bölü yirmi iki. Burayı iki ile burayı beş ile çarparsam payda eşitlersek paydaları yüz on. Buradan kırk, buradan otuz beş gelir. Sadeleştirsem beş olur. Burası da beşe böldüğümüz zaman bir bölü yirmi iki sonucuna ulaşmış olur. Geldik ikinci sorumuza. Virgül kaydıracağız. dört tane virgül kaydırdım. bir tane kaydırdım, üç tane sıfır attım. bir, iki, üç bölü on altı. üç tane kaydırdık. iki tane virgül kaydırdım. Bir tane sıfır attım yerine. üç tane kaydırabilmem için buraya bir sıfır eklemek zorunda kalıyoruz. Burası on sekiz oldu. Artı yirmi bölü iki oldu. Sadeleştirdim. Burası üç. Arkasına üç de sıfır aldı. bir, iki, üç. Sadeleştirdim. Burası otuz. Sadeleştirdim. Burası on. Cevap üç bin kırk. üç bin kırk.
Geldik üçüncü sorumuza. Burası üç bölü yüz. üç bölü yüzün üçüncü kuvveti. Yani üç bölü yüzü yan yana üç kere çarpmak demek. Burası zaten dört bölü yüz. Bölü yüz sekiz bin bölü bir diyelim. Bakın bu ikisi içler, bu ikisi dışlar çarpım durumunda. Dışlarla, yani bu dışlar dediğim sarıyla taradığım yerle yeşille taradığım yer birbirleriyle sadeleşir. O zaman sadeleştirelim. Şimdi sarılar çarpım durumunda, yeşiller birbiri aralarında çarpım durumunda ve sarılar ve yeşiller kendi aralarında sadeleşebiliyor. Şimdi üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz. yirmi yedi çarpı dört yüz sekiz. Evet. O zaman bu üst taraftaki üçü sadeleşti. yüz sekiz ile burası bir oldu. üç de sıfır arkasına attık. bin oldu. O zaman bu üstte kaldı bir. bir ile birin çarpımı bir. Altta kaldı bin çarpı, şöyle hatta yazmayalım. Onun kaçıncı kuvveti oldu? bir, iki, üç, sıfır burada. dört, beş, yedi, dokuz, on bir oldu. bir bölü on üzeri on bir. Üste attığım zaman on üzeri eksi on bir olur. Bu da aradığımız cevap olur. Geldik dördüncü sorumuza. Sıralama sorusu. Sıralama sorusunda bakın paydalar eşitlenmesi en kolay yerler. O zaman burasını yüz, burasını on ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenir. O zaman A dediğim ifade üç yüz bölü bin, B dediğimiz üç yüz otuz bölü bin, C dediğimiz üç yüz otuz üç bölü bin. Paydalar eşitken payı büyük olan büyüktür. Payı en büyük olan C en büyük. Ondan sonra B, en küçük de A oldu. A, B, C. A, B, C burada mevcut oldu. Evet, klasik rasyonel sayılar arkadaşlar soruları bu şekilde genelde çıkıyor. iki kere üç, altı, bir çıktı. beş bölü iki. Burası çıkarttığımız zaman bir bölü iki. dört kere dört on altı. on beş bölü dört. Burada eksi var. dört kere bir eksi dört. üç eksi dörtten eksi bir bölü dört. Bir eksi de burada var. Artı bir bölü dört oldu. Burası altı bölü ikiden üç. Burası on altı bölü dörtten dört. Cevap üç bölü dört.
üç virgül sağa kaydırdık. üç tane sıfır attık. Yani bin bölü bir yazmamıza gerek yok. Burası dört bölü yüz. Burası on sekiz bölü yüz. Şöyle dağıtarak çarptığımız zaman şu iki tane sıfır iki tane sıfırı götürdü. on ile çarptık. Buradan kırk geldi. on ile çarptık. iki sıfırlar gittiği için buradan da yüz seksen geldi. Toplarım iki yüz yirmi sonucuna ulaşmış olurum. Ya da burada paydalar zaten eşit olduğu için yirmi iki bölü yüz çarpı bin olduğu için şu iki sıfır bu iki sıfırı götürdü. on ile çarptığım zaman iki yüz yirmi sonucuna da bu şekilde de ulaşabilirdik. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi burada yine aynı şekilde iki kere iki dört, bir çıkarttığı zaman, yani işlemler hep aynı bu tür sorularda, toplama çıkartma rasyonel ifadelerde. Genelde her sene çıkan klasik soruların başında yer alıyor. Ondalık da bu şekilde arkadaşlar soruluyor. Bunları bildiğiniz zaman ondalık ve rasyonel ifadelerden çıkacak olan soruyu hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. dört, iki kere iki dört, bir çıkarttım üç bölü iki. Artı iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki. Bölü dört kere dört on altı, beş daha yirmi bir bölü dört eksi dört kere dört on altı, bir daha on yedi bölü dört oldu. Burası sekiz bölü ikiden dört. Burası ise dört bölü dörtten, evet dört, yirmi birden on yedi çıkarttım dört. dört bölü dörtten bir oldu. Cevabımız da şöyle hatta yazalım dört olarak bulunmuş oldu. Bakın virgül kaydıracağız. Kaç virgül kaydırdım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane kaydırıyorum. Kaydıramadığım yere bir sıfır atacağım. İstediğiniz yere bir sıfır atabilirsiniz. O zaman bütün rakamları yazıyorum. Sayıları pardon. yirmi sekiz çarpı altı çarpı beş ama burada on dört tane sağa kaydırdığım için buraya bir tane sıfır atmak zorundayım. elli yazdım buraya. Ya da istiyorsanız buraya altmış ya da istiyorsanız buraya iki yüz seksen yazın. Sonuç değişmez. Burada on dört çarpı iki çarpı on beş var. Sadeleştirme işlemleri yapalım. Sadeleştirdim iki, sadeleştirdim. Gitti. üçe böldüm iki, üçe böldüm beş, beşe böldüm on, iki kere on. Sonuç yirmi olarak bulundu.
Sayı doğrusu üzerinde eksi dört bölü beş ve üç bölü iki rasyonel sayılarına eşit uzaklıktaki rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? X olsun. X'in sayı doğrusu üzerindeki bu noktaya olan uzaklığını bulmak için x eksi eksi dört bölü beşin mutlak değerini bulmam lazım. Aynı zamanda buradaki uzaklığı da x eksi üç bölü iki olarak mutlak değerini alarak bulunduğu için bu ikisi de birbirine eşitmiş. Bu şartlara göre bu şartları sağlayan değer hangisi olduğunu soruyor. Şimdi burası x artı dört bölü beş mutlak değeri eşittir. Burası ise x eksi üç bölü ikinin mutlak değeri. Tamam, şimdi burada şunu yapacağım. Burada şunu yapacağız. İyice küçültelim bunu. Buraların karesini alacağım ki mutlak değerden kurtulabilelim. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz bölü on x artı on altı bölü yirmi beş eşittir birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi üç x artı dokuz bölü dört oldu. Bunlar gitti. Eksi üçü diğer tarafa attığım zaman sekiz x bölü on artı üç tane x eşittir. dokuz bölü dört eksi olarak geçti bu da buraya. on altı bölü yirmi beş. Burayı şimdi yirmi beş ile burayı ise dört ile çarpacağım. Burada da on ile çarpıp topladığımız zaman on kere üç x otuz tane x otuz sekiz tane x, hatta şunları sadeleştirelim. Burası dört, burası beş. beş kere üç on beş, dört daha on dokuz x bölü beş eşittir. yirmi beş ile çarptım. on tane yirmi beş olsaydı iki yüz elli olacaktı. iki yüz yirmi beş yaptı. iki yüz yirmi beş eksi dört ile çarptım altmış dört bölü yüz oldu burası. Şurada bir hata yaptık. Şurası birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. sekiz x bölü beş olacak şurası. sekiz x bölü beş. Tamam. Ona göre düzenleyelim şimdi. sekiz x bölü beş. beş kere üç on beş. Şurayı da siliyorum. on beş, sekiz daha yirmi üç. yirmi üç x bölü beş olacak. Bakalım başka hata yok. Tamam. Burayla burayı çarpıp topladık. yirmi beş ile çarptık. Tamam.
yirmi üç x bölü beş eşittir. beşten dört çıktı. bir kaldı. ikiden çıkmaz. on ikiden çıktı altı. yüz altmış bir bölü yüz oldu. Burayla sadeleştirdim. yirmi. yedi kere üç yirmi bir. yedi kere iki on dört. Tamam, yedi kere var burada. O zaman x dediğim ifade yedi bölü yirmi olarak bulunmuş oldu. yedi bölü yirmi. Geldik onuncu sorumuza. Şöyle. Evet. Şurayı virgül kaydıracağım. İki tane kaydırdım. Burası o zaman şöyle bir bölü yazalım. on bölü on bir. yirmi bölü yirmi iki. kırk bölü kırk dört oldu. iki ile sadeleştirdim ona. on bir, dört ile sadeleştirdim ona. Yine on bir oldu. Şu on bölü on bir, on bölü on biri götürdü. Eksi on bölü onu. Eksi on bölü on biri. Burada on bölü on bir kaldı. Ters çevirirsem on bir bölü on olur. O da bir virgül bir olduğunu biliyoruz. Evet, eksi dört var. Eksi eksi çarptım artı üç. Artı eksi çarptım eksi iki bölü dört kere eksi üç eksi on iki. Eksi altı üç daha eksi üç bölü eksi on iki. Şu eksiler birbirini götürdü. Cevap bir bölü dört olarak bulunmuş oldu. Buranın üzerinde eğer eksi varsa ifadeyi ters çevir diyor. Ters çevirdim iki oldu. Karesini aldım bir bölü dört. Çarpmaya çevirdim. dört oldu. Kübünü aldık bir bölü sekiz oldu. Buranın bir bölü ikinci kuvveti. Devam ediyorum. iki kere dört sekiz. sekiz bölü bir bölü sekiz ters çevirip çarparsak sekiz kere sekiz altmış dört üzeri bir bölü iki. Aslında altmış dördün karekökünü soruyor bize. altmış dördün karekökü de sekiz. Bir sayının üzerinde bir bölü ikinci kuvveti varsa bu kök demektir. Çünkü kökü şöyle çıkartıyorduk. Kökün içerisinde a üzeri x olsun. Burası, hatta burası da ikidir. A üzeri x bölü iki diye çıkar. Yani ben kök iki dediğim ifadenin bunun üstünde gizli bir, buranın üzerinde de kökün derecesi de gizli iki olduğu için iki üzeri bir bölü iki olduğunu bilmem gerekiyor. Ancak şöyle de çözebildik. Bu ikinin altıncı kuvvetinin bir bölü ikinci kuvveti. O da ikinin çarpım durumunda olduğu için kuvvetin kuvveti. Çarptığım zaman altı bölü ikiden ikinin üçüncü kuvveti oldu. O da sekiz olarak bulunmuş olacaktı. Bu şekilde de çözebilirdik. Evet, ikinci testimiz de bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Diğer soru çözümlerinde, konu anlatımlarında tekrar D G S konuları bitene kadar devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.